Bu bizim şu anki kuraklık durumumuzu net olarak gösteren bir tablo.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum'da barajlardaki doluluk oranının yüzde yirmiye kadar gerilediğini açıkladı.
Çomar Barajı'nı çok kullanmıyoruz ama orayı da dahil etsek yüzde yirmi oranında bir doluluğumuz var.
iki bin yirmi bir yılı Belediye Meclisi ilk toplantısında bir konuşma yapan Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, yıllardır içme suyu sorunuyla boğuşan Çorum için korkutan gerçeği açıkladı.
Su anlamında çok rahat bir dönemi yaşamıyoruz. Ama bunu daha önceden gördüğümüz için
Koçhisar Barajı'nda yapılacak isale hattıyla beraber kentin içme suyu sorununun ortadan kalkacağını belirten Aşgın, üç yılda dört yüz milyon liralık yatırım yapacağız dedi.
Koçhisar Barajı ile ilgili ihale süreçleri, yapım, bütün aşamalar geçti ve şu anda kırk kilometresinde toprakla demir borularımız, çelik hattımız buluştu. Allah'ın izniyle ödenek problemi de yok. Yine huzurlarınızda biz Tarım Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, valimize çok teşekkür ediyoruz. Bu Koçhisar isale hattı ile ilgili kırk milyonluk bir ödenek iki bin yirmi yılında serbest bırakıldı. Başlangıçta bu bir milyondu sadece. Nasıl bitecek diye düşünürken kırk milyona çıktı ve iki bin yirmi birde de hiçbir ödenek problemi yok. Allah'ın izniyle iki bin yirmi bir yılında bu barajı şehrimize bu suyu kavuşturmuş olacağız ve uzun yıllarda inşallah su sorunu yaşamayacağız. Sadece bu da değil, önümüzdeki üç yıl içerisinde bizim suya yapacağımız yatırım dört yüz milyon T L. Gerçekten çok muazzam bir yatırım ama su olmadan hiçbir şey olmayacağı için bu paranın parayla pulla ölçülecek bir şey değil. Bütün hepsini de göze almak suretiyle dört yüz milyonluk bir yatırım üç yıl içerisinde öngörüyoruz. Özellikle burada Koçhisar isale hattından şehre gelmesi ve şehir içerisinde yeni bir isale hattı, e, çalışması sadece yüz otuz milyonluk bir çalışma. E, ödenek problemi yok. Koçhisar'dan Çorum'a kadar olan kısım tamamdı. Ama onun şehir içerisinde isale hattıyı da yeni görüşmeler neticesinde D S İ kabul etti. O hattı da gerçekleştireceğiz. Bu rakamı yüz otuz milyona çıkarmış olacağız. Bu çok önemli bir gelişme. Tabii suyu arıtmak da gere-, gerekecek. Mevcut arıtma tesisimiz mevcut suya yeterli. Bu suda, su kapasitesini artırdığımız zaman arıtmayı ikiye katlayacağız. Arıtma ile ilgili de inşallah üç yıl içerisinde ciddi bir meblağ ayırmış oluyoruz. A-, kullanılan suyun atık su arıtması da önemli. Şu an atık su arıtma tesisimiz yüzde yüz kapasiteyle çalışıyor. Yeni atık su arıtma tesisimizi de buraya dahil ettiğimiz zaman yetmiş milyonluk da şehir içerisindeki bizim çalışmalarımızı dahil ettiğimiz zaman önümüzde dört yüz milyonluk suya bir yatırım söz konusu. Bu anlamda da hemşehrilerimiz müsterih olsunlar. Allah'ın izniyle onlara hiçbir şekilde susuzluk yaşatmayacağı, yaşatmamayı ahdetmiş, e, bir ekiple çalışıyoruz. Tabii bu arada tasarrufu elden bırakmamamız lazım. Mutlaka suyu tasarruflu kullanmamız lazım.